Merhaba arkadaşlar, derslerimize hoş geldiniz. Bu hafta gazel şerhimizde Zati'nin bir gazelini seçmiş olduk. Öncelikle beyit beyit işleyeceğiz. Beyitlerdeki sanatları, bilinmeyen kelimeleri ve günümüz Türkçesini göstereceğiz. Ve ilk beytimizde aruz veznini beraber işleyeceğiz. Hiç uzatmadan beyit şiirimize geçelim. Seher sahraya azmettim, muradı dil şikar oldu. Göründü bir elif kâmet, şikarım aşikar oldu. Şimdi burada azmetmek, niyetlenmek, yola çıkmak, bir yere doğru yönelmek anlamındadır. Sahra, çöl ya da ova anlamında kullanılabiliyor. Muradı dil, gönül isteği demek. Elif kamet ise elife benzer boyu olan sevgili, şikar av, aşikar ise meydanda olan, görünen demek. Öncelikle beytimizin veznini bulalım. Görüleceği üzere açık ve kapalı hecelerimizi işaretledik ve ne yapmamız gerekiyor? Hece sayısını saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet, herhangi bir med yapma durumum yok. Bundan sonra benim artık vezin bilgime ihtiyaç var. Yani sizlerin vezin bilgisine ihtiyaç var. Öteki türlü çözülemez. Ve de isterseniz bir açık kapalı durumunun eşitliğine bakalım. İlk hecelerimiz açık, sonra kapalı, kapalı, açık. Şimdi kapalıyı burada açma gibi bir durumum yok. O yüzden ben açığı kapatıyorum. Yani imale yapmış olacağım. Sonra açık, kapalı, kapalı, kapalı baktım. İkinci tefilemde açık, kapalı, kapalı, kapalı. Sonra tekrar açık, açık, kapalı, kapalı, açık, kapalı. Şimdi M'yi açabilirim ama veznin buna müsaade etmediği için burada um hecesini açmak yerine şuradaki ı hecesini kapatmam gerekiyor.
Kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı, kapalı, kapalı. Evet, bu şekilde iki imale ile şiirimizin, beytimizin aruz işlemlerini yapmış olduk. Öte taraftan artık vezin bilmek gerekiyor. Bu vezne baktığım zaman 4 mefailün olduğunu fark etmem gerekiyor artık. Görüldüğü üzere 4 mefailünden oluşan bir beyit ve tüm beyitlerde aynı şekilde bu vezinle oluşturulmuştur. Evet, peki şairimiz burada bize ne demek istiyor? Seher sahraya azmettim. Yani seher vakti sabahleyin sahraya doğru yola çıktım. Ve burada benim gönlümün muradı av oldu. Yani gönlümün isteği avlandı. Göründü bir elif kamet, elif boylu bir sevgili göründü. Benim tüm avım ortaya çıktı demek istiyor. Edebi sanatlara baktığımız zaman. Şimdi şair burada avlanmak isteğiyle sahraya çıktığını, orada elif boylu sevgiliye rastladığını ve artık kararının net olduğunu bize ifade ediyor. Avı bu şekilde belli olmuş, yani sevgiliyi avlamak. Bu yüzden mecazı mürsel yapılmıştır. Yani gönül avcıya benzetilmiş. Yani burada bir aslında istiare var, onu da göstermemiz gerekiyor. Ve burada şairin niyeti, yani sonuç, sebep sonuç ilişkisi bulunuyor. Şairimizin amacı avlanmak, yani avlanma sebebimiz, sonuç ne olmuş? Sevgili artık ortaya çıkmış. Burada bir mecazı mürsel ile avlanmak isteği şairin gönlüne verilmiştir. Şimdi teşbih beliğimiz var. Elif ve kamet sözcüklerin birleşiminden elif boylu olduğu anlaşılıyor. Yani sevgilinin boyu elife benzetiliyor. Mutarraf cinasımız var. Şikar ve aşikar. Yani bir harf fazlalığına dayalı cinasa mutarraf cinas diyeceğiz. Fakat bu şikar ve aşikar cinas olarak da seçeneklerde yer alabilir. Şikar şu şekilde yazılırken Aşikar ise başına bir elif harfinin eklenmesiyle oluşuyor. Bu da mutarraf cinası oluşturuyor. Bir de teşhisimiz var. Gönül istekli bir kişiye benzetiliyor. Gönlün muradı değil denilerek aslında gönülün istekli olduğu, bu giden kişinin istekli olmadığından söz ediliyor. Burada bir ne var? Teşhis var. Teşhisin olduğu yerde de bir kapalı istiare söz konusu edilmektedir. İkinci beytimize baktığımız zaman felekler şehri aşkın içre dokuz kubbeli cami, duhanı ateşi ahum çıkıp ana minar oldu. Yani felekler gökyüzü, gökü oluşturan tabakalar, o dönemin inancına bakarak dediğimiz felekler ve insanın kaderi üzerinde de etkilidir. Şehri aşkın içre, aşk şehrinin içinde dokuz kubbeli bir camiye benzer. Duhanı ateşi ahum, feryadımın ateşinin dumanı çıkıp ona bir minar olmuştur. Yani benim feleğim normalde dünyanın etrafını saran bir dokuz felekten söz edilir. Bunlar şu şekildedir. Birbirini kaplayan bir şekilde dokuz felek halindedir. Bunu şu şekilde uzatabiliriz. Ve bu dokuz felek iç içe geçen bir yapıdadır. Birinci feleğe ay diyoruz. Yani şurası ay. En son feleğe de Atlas adı verilmiştir. Şimdi aşığımızın şöyle bir aşık çizersek ağzından çıkan feryadın oluşturduğu dumanlar dümdüz bir şekilde yoluna devam ediyor ve bu bir caminin kubbesine benzetilirken bu da bir minareye benzetilmektedir arkadaşlar. Yani bir benzetme sanatını burada görüyoruz. Unutmamamız gereken bir durum var. Yani burada bir inanış anlatılıyor. Feleklerin 9 katmandan oluştuğu, birincisine bunun ay deniliyor, dokuzuncusuna da Atlas diyoruz. Yani şair felekleri aşk şehrinde 9 kubbeli bir camiye benzetiyor. Bu sebepten dolayı ve kendi feryadından ortaya çıkan, ateşli feryadından ortaya çıkan dumanlar da buranın minaresi haline geliyor. Yani hem minarenin boyu uzun, Atlas'a kadar çıkıyor. Bir yandan da bizim aşk şehri, şöyle bir aşk şehrinin alanını düşündüğümüz zaman feleklerden daha yüksek. Yani burada mübalağa sanatı yapılıyor her türlü. Yani hem şu nefesten ötürü hem de şu atlaslardan ötürü mübalağa sanatı yapılmış oluyor. Yani Türk mimarisinde özellikle camilerde kubbeli yapılar tercih ediliyor arkadaşlar. Bu yüzden de ana kubbenin etrafında 8 tane küçük kubbe yer alıyor. Genelde büyük camilerde ve bunlar sayısı 9 olan kubbeli camilerde, yani 9 kubbeli camilerde Osmanlı eserlerinde görülüyor. Bizim Zati de zaten böyle unsurları kullanmakta ustadır. O yüzden burada kendi feryadını bir minareye ve feleklerin katmanlarını da caminin kubbesine benzetmektedir. Öte taraftan burada tenasüp sanatı da yer almaktadır. Nerede arkadaşlar? Şimdi kubbemiz var, camimiz var ve minaremiz var. Bunlar birbirleriyle tenasüp sanatını oluşturuyor. Bu birinci tenasübümüz. İkincisi de ah, ateş ve duhan. Bunlar da ikinci tenasüp unsurlarıdır. Burada da yine tenasüp sanatı yapılmıştır. Öte taraftan mübalağayı söyledik burada. Şairin ahının atlasa kadar çıkması ve bir minare halini alması bir mübalağa unsurudur arkadaşlar. Üçüncü beytimize baktığımız zaman fakiri nakdi derdün bir acep gencine itmiştir. Dolaştı cümle rekler her taraftan bana mar oldu. Bu fakiri, yani şair, aşığı, sevgilinin derdinin nakdi şaşılacak bir hazine haline getirmiş. Bu yüzden bütün rekler, direkt damar demek. Bütün damarlar her taraftan bana, yani vücudu dolaşan damarlar her taraftan bana yılan oldu diyor. Şimdi burada öncelikle nakdi dert, dert bir paraya benzetildiği için teşbih-i beli sanatı yapılmıştır. Ve burada hazine çokluğu anlatıyor aslında ve damarların vücutta dolaşması sanki o hazineyi bekleyen yılanların olduğunu düşündürtüyor bize.
Öte taraftan burada şu var. Yani aşık kendi vücudunun fakir, yani zayıf, bitkin bir halde olduğunu bizlere ifade ediyor. Yani bir viraneye döndüğünü, viranede de burada bir telmih unsuru var aslında. Viranelerde hazineler yer alır ve bu hazineleri yılanların koruduğuna inanılır. İşte bu yüzden gönülde sevgilinin aşkı olduğundan gönül değerli bir hazinedir ve vücuttaki damarlar da onu koruyan bir yılana benzetilmiştir. Yani damarlardaki o kan akışı sanki yılanların hareketi, o hazineyi koruması gibi düşünülmüştür. Bir diğer unsurumuz burada şairin dertli bir bedene sahip olduğu söyleniyor. Kendisine fakir diyen şairimiz bedenini hazine ve yılan ilgisiyle kapalı istiare şeklinde, yani burada fakir diyerek kendi vücuduna bir kapalı istiare yapmıştır. Yani burada neyi söylememiştir? Viraneyi söylememiştir. Yani kendisine benzetilen söylenmemiştir. Yani şairin fakirliği viraneyi bize anımsatacak ve burada kapalı istiare olduğu görülmüş olacak. Öte taraftan damarların böyle teşbih belih dolayısıyla yılana benzetildiği görülüyor. Rekler ve mar. Rekler ve mar. Yani damarlar yılana benzetilmiş. Sadece kendisine benzetilen ve benzeyen öğeleri var. Yani damar benzeyen, mar ise kendisine benzetilen. O yüzden burada ikisi de olduğu için teşbihi belik sanatı yapılmıştır. Diğer taraftan fakir ve gencine. Fakir ve gencine de ne yapılmış? Yani biri hazine, biri yoksulluk. İkisinde de ikisiyle tezat sanatı yapılmıştır arkadaşlar. Böylece şairimiz kendi vücudundan söz ederek kendisinin fakir, kalbinin aşkla dolduğundan hazine ve damarlarının onu korumaya çalışan bir yılan olduğunu bizlere ifade ediyor kısacası. Öte taraftan mecazi mürselimiz de var. Şimdi burada dert Dert bir sonuçtur. Bu ne sonucu oluşmuş? Aşk yüzünden oluşmamış mı arkadaşlar? Aşk yüzünden oluşmuştur. Yani sebep. Sebep sonuç ilişkisi dolayısıyla bir mecaz-ı mürsel sanatı yapılmış oluyor. Öte taraftan yine sanatımız devam ediyor. Bir hüsnü talilimiz vardı. Şimdi hüsnü talil şudur. Bilimsel gerçekliklerin romantik gerçeklere yenik düşme sanatına hüsnü talil diyoruz arkadaşlar. Bilimsel gerçekliklerin romantik gerçekliklere yenik düşme sanatına hüsnü talil diyoruz. Burada damarlarımızda normalde hayatımızı sürdürmemiz için kan akışı olur. Fakat burada kan akışı neden oluyormuş şaire göre? Onlar bir yılan ve gönüldeki hazineyi koruyor. O yüzden hüsnü tahlil yapılmıştır. Evet, bu kadar anlattığımız kısaca özetleyen edebi sanatlarımız işte bu şekilde ekranda görüldüğü üzere. Dördüncü beytimiz: kanı akl, u kanı sabır, u kanı rahat, kanı rahat, takat. Diriga cümle yaranım yanımdan tarumar oldu. Kanı eski Türkçeden itibaren, yani asıl haniden önce kullandığımız öz be öz Türkçe bir kelimedir kanı. Nerede, hani anlamına geliyor. Takat bilindiği üzere güç, kuvvet demek. Diriga eyvah, yazıklar olsun, eyvahlar olsun anlamına gelen bir ünlem. Cümle bütün, hep. Bugün dil bilgisinde cümleye tümcede deniliyor. Yaran dostlar demek. Şimdi buradaki özellikle kelime sonlarında anlara dikkat edelim. Bu Farsça larler ekidir. O yüzden yar, sevgili, yaran, sevgililer. Tavrumar bugün dilimizde de kullanılıyor. Tavrumar perişan, dağınık, uzaklaşmak anlamında kullanılıyor. Yani eski durumundan daha uzakta olan anlamında kullanılıyor. Beytimizi günümüz Türkçesine bakalım. Hani akıl ve hani sabır. Buradaki u'ların v bağlacı yerine geçtiğini unutmayalım. Hani rahatlık, hani güç. Eyvahlar olsun. Bütün sevgililerim yanımdan tarumar oldu, uzaklaştı.
Peki şairimizin dostları kimler? İşte burada akıl, sabır, rahat, takat bu aşığımızın dostları. Bunlar aşık olunca insandan uzaklaşıyor. Akıl da olmuyor, sabır da, rahatlık da, güç de olmuyor. İnsan aşık olunca bu dördü de uzaklaşıyor. Burada baktığımız zaman K ve R söz harflerinin tekrarlandığını görüyoruz. Bu şekilde K, R'nin sessiz harflerin şiir içerisinde tekrarlanmasıyla oluşan bir ahenk unsurumuz var. Buna aliterasyon deniliyor. Bir de sürekli A ünlü sesinin kullanıldığını görüyoruz. Buna da asonans adı veriliyor. Şimdi bu Batı edebiyatıyla tanışmamızdan itibaren oluşan bir ahenk unsuru sanat olarak da görülebiliyor. Aliterasyon ve asonans. Şairlerimiz bu sesleri kullanmayı özellikle divan edebiyatında bir ahenk unsuru olarak kullanıyorlar. Fakat bunu bilinçli mi yapıyorlar, bilinçsiz mi yapıyorlar bilemiyoruz. Bu aliterasyon ve asonans adından belli olduğu üzere Batı edebiyatının etkisiyle oluşmuştur. Şairlerimiz bu A sesini kullanayım da şöyle bir duygu versin diye düşünüyorlar mı? Özellikle divan şairlerimiz bilemiyorum. O yüzden de yine belirtmekte yarar var. Öte taraftan akıl, sabır, rahat, takat, yar, tar, mar sözcükleriyle de bir ahenk unsuru oluşturmuş şairimiz. Şimdi burada en basit sanatlarımız da var. Şimdi burada kanı, kanı diyor, bize soru soruyor. Soru soruyorsa istifham. Fakat bu kanı bizde 4 kez tekrarlanmış. Bakın tekrarlanmış. Tekrir sanatını oluşturuyor. Yani soruyla ve tekrarla şair bizi uyandırmaya çalışıyor. Öte taraftan akıl, sabır, rahat ve takat bunlar dost olarak düşünülmüştür ve o yüzden bir teşhis sanatı yapılmıştır arkadaşlar. Çünkü bunlar insan aşık olduktan sonra ne yapacak? Aklını kaçıracak, sabırsız olacak, rahat olamayacak ve güçten, kuvvetten düşecektir.
O yüzden de aşık olmadan önceki en iyi dostları şairimizin. Öte taraftan burada şairin aklı gittiği için, akıl gittiyse bu deliye dönecek. Hep bizim bir ünlü delirmiş şahsiyetimiz vardı. Neydi? Mecnun. Burada bir mazmunumuz var arkadaşlar. Mecnun mazmunumuz var. Yani Kays'ın kendi aklını kaçırması dolayısıyla ne olacak? Burada bir Mecnun mazmunu ortaya çıkmış olacak. Öte taraftan akıl, sabır, rahat, takat birbirleriyle anlam yönünden ilişkili sözcüklerdir. Akıllı olan sabreder. Akıllı olan aklına dayanarak rahatlığa erişir. Gücünüz yerindeyse aklınız da yerindedir ve bunların hepsi tenasüp yani uygunluk sanatını ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Son beytimize bakalım. Bugün Ferhat'tan divanedir kuhsaru aşkında, gör ey Hüsrevim zati ne şirin yadigar oldu. Şimdi divane deli demek. Aynı zamanda sözcüğü ayırırsak şu şekilde divane, ane gibi anlamına gelen bir Farsça ektir. Div ise dev. Dev gibi anlamı da çıkıyor gerçekten. Ama divane dediğimiz zaman artık deli, aklını kaybetmiş anlamındadır. Öte taraftan kuhsar aşk, kuhsar dağ demek. Kuhsar aşk, aşkın dağı. Hüsrev padişah, sultan anlamındadır. Şirin ise Farsça'da tatlı anlamına gelirken bizde böyle güzel, hoş anlamına gelmiş. Yadigar ise hatıra anlamındadır. Günümüz Türkçesine baktığımız zaman, ey sultanım, bugün aşkının dağında Ferhat'tan daha delidir kim? Zati. O yüzden o ne tatlı bir hatıra olmuştur sana demek istiyor şairimiz. Öncelikle burada bizim sanatımız telmihtir arkadaşlar. Telmih, Ferhat, Şirin ve Hüsrev. Bunların üçü bir telmih sanatı oluşturur. Bunu unutmayalım. Yani burada bizim şairimiz aslında bir mesneviye telmihte bulunuyor.
Ve şunu da ifade ediyor. Yani bugün sözcüğüyle aslında bunun Ferhad'ın, Hüsrev'i, Şirin'in geçmişte kalmış olduğunu bizlere ifade etmek istiyor. Artık günümüzde yani 16. yüzyılda diyor ki aşık olarak Zati kalmıştır. O yüzden ey sevgili aklını başına al, benim gibi aşık bulamazsın demek istiyor. Öte taraftan kuhsarı aşk var. Aşk bir dağlık yere benzetilmiş ve benzeyen ve benzetilen var. Teşbihi beliğ sanatı yapılmıştır. Yine Hüsrev sözcüğü hem padişah sultan anlamında hem de Hüsrev-i Şirin'in bir kahramanı ya da İran mitolojisinden bir kahraman olarak düşünülmüş. Yani İran edebiyatından bir kahraman dediğimiz zaman burada tenasüp yapılmış oluyor. Pardon, yani iki anlama gelebilecek şekilde kullanıldığı için tevriye yapılmış oluyor. Aynı zamanda Ferhat, Hüsrev ve Şirin'de telmihin yanı sıra tenasüp unsuru da vardır. Hatta Ferhat, Divane ve Kühsar ile de bir tenasüp yapılmış oluyor. Öte taraftan bununla ilgili olarak Fuzuli'nin daha önceden duymuş olduğunuz, derslerimizde de işlediğimiz bir beyti buna benzer. Ben de Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık sadık menem Mecnun ancak adı var. Beyti de bu beytle aynı anlamda paraleldir arkadaşlar. Burada kısacası Zati hem sosyal çevreden hem öğrenmiş olduğu mazmunlardan bir şiir ortaya çıkarmıştır. Bunu da unutmayalım. Zati'nin pek çok şiirinde bu tür unsurlar yer alabilmektedir. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yarın divan şiiri sözlüğü dersimizle beraber olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.